İpsala sınır girişi gümrük kamerasına takılmış bu değil mi?
Selin'le konuşuyoruz hep. Yani Mesut'un yanında. Adam on bin kilometre ötede komada gibi yatıyor. Yok. Bu mümkün değil Arif.
Öyle mi sahiden? Uyanmış olamaz mı?
Efendim?
Hakan benim.
Sen kimsin?
Benim Ebru.
Ebru derken?
Hangi Ebru diye sormayacaksın herhalde Hakan.
Tamam. Ha. Ha, hatırladım. İki sene önceki Ebru. Ne oldu? Hayırdır?
Görüşmemiz lazım. Yardımına ihtiyacım var.
Ne yardım Ebru ya? İki senedir birbirimizi görmüyoruz. Başka kimseyi bulamadım mı arayacak?
Zor durumdayım Hakan. İşim düştü ki arıyorum işte. Lütfen bana yüz çevirme. Lütfen diyorum bak.
Tunç.
Hoş geldin Rıza amca. Kusura bakma.
Hoş bulduk evlat. Ne yok, kapatıyor muydun?
Evet, birazdan. Ama bir şey istersen hemen yapayım.
Yok yok yok, istemem. Geçerken şöyle bir uğrayayım dedim. E, gel bak. Laflayamadık seninle epeydir ha. Ee, e ben epeydir konuşamadım ama sen haberleşiyorsun galiba Selin'le, değil mi? Babanın durumu nasılmış?
Ben de en son iki üç hafta önce konuştum. Mesajlaşıyoruz ama sık sık. Bir değişiklik yok bildiğimiz gibi.
Evet, peki. Ne zaman mesajlaştınız en son?
üç dört gün olmuştur.
Heh, anladım.
Garip, nereye oğlum? Ya bir şey mi oldu Rıza amca? Sen durup dururken bu kadar sormazdın.
Ha, yok, yok. Bir şey oldu yok.
Babama bir şey olduysa?
Hayır evlat, hayır, öyle bir şey yok. Ben e, ulaşamadım Selin'e birkaç defadır da içime bir kurt düştü. Biliyorsun insan yaşlandıkça evhamlı oluyor. Bir de sana sorayım dedim.
Yeni bir Amerikan hattı var Selin ablanın. Ben sana onu yazıp vereyim istersen. Değiştirdi geçenlerde.
Ha, iyi olur, sağ ol.
Yazıp getiriyorum.
Garip nereye kayboldu?
Dolanıyordur buralarda. Gelir şimdi.
Ha, iyi, iyi evlat. Sen dikkat et kendine, tamam mı?
Sağ ol Rıza Baba. Sen de.
Ha, hoşça kal, sağ ol, sağ ol.
Garip! Oğlum neredesin ya? Oğlum neredesin? Garip! Gel. Neredesin oğlum sen ya? Sıkıldın mı ha? Gezdin geldin mi? Gideceğiz şimdi, kaybolma bir yere. Hadi gel. Gel. Oğlum nereye bakıyorsun? Hadi gel. Ne oldu oğlum ya? Allah Allah.
Sonra İpek bana küstü, konuşmadı. Neymiş? Ben Buse'yle niye konuşmuşum? Onlar kavgalıymış. Ya ben nereden bilecektim ki? Haksız mıyım baba?
Müthiş haklısın. Tek sen haklısın. Bu kadar haklı adam görmedim ben.
Sıkılmıyorsun değil mi? Anlatıyorum böyle ama.
Aa, olur mu öyle şey? Yahu şurada iki dakika sakin kafayla hava alayım demişim. Ama aa, sen de canım almayıvereyim ya, ne olacak ki? Güzel oğlum benim, güzel oğlum.
Ha iyi.
<laughs> Yeter lan!
Ondan sonra İpek dedi ki neden bilmiyorsun?
Azıcık sus oğlum, motorun soğusun lan. Yedin yedin yedin. Nereye gitti belli değil. Gir içeri. Ben gelince anlatmaya devam edersin.
Haydocuğum, hadi gel içeri geçelim. Gel. Canım, çayını tazeleyeyim mi?
Yok hayatım yok, yetti yetti Esra'cığım sağ ol. Ben de gelirim birazdan.
Tamam canım, sen bak keyfine.
Oh be, çok şükür sessizliğe bak. Oh. Tövbe tövbe.
Ulan çoban spor. Lan! Ne oluyor lan? Kim var orada? Lan kimsin alo? Kimse çık! Kimse çık!
Hüsnü.
Ay!
Ay ne oluyor be? Ne bağırıyorsun gece vakti bas bas?
Ya bir sesler duydum, biri var bahçede.
Ay hırsız mı? Tövbe tövbe. Allah korusun.
Ya bir karışma, çekil git git içeri, ben bakıyorum işte, tamam.
An. Ne halin varsa gör.
Soğuk soğuk terledim ha. Allah'ın odun sporu. Nasıl özlediysem beynimde öttü sesi.
Hadi çıkıyoruz.
Kaydı kapat canım.
Kapatıyorum komiserim.
Tamam.
Evet.
Ben, ben bildiğim her şeyi anlattım.
Biliyorum, biliyorum. Ee, bir adamdan bahsetmişsin. Onu bana da anlatmanı istiyorum senden. Kimdi? Nasıl biriydi?
Vallahi ne diyeyim? İri yarı biri. Bakması, etmesi bir tuhaf. Yani Allah karıştırmasın dersin ya, o cins.
Yani asker gibi mi?
Asker desem değil, polis desem değil. Ne bileyim, affedersin ben çok gördüm itini çakalını. Ama bu adam farklı. Yalan yok, korktum. Ama güvendim de aynı zamanda. Yani ömrümde böyle biri gördün mü desen, tövbe başka görmedim.
Bak bakalım, bu adam bu muydu?
Hadi hadi koşun çabuk. Hadi çalıştır şunu.
Bu ne böyle?
Ne bileyim sür hadi. Hadi gidelim.
İyi bak, bu muydu?
Evet, vallahi buydu. Yeminle buydu işte.
Efendim müdürüm.
Musa, bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Nasıl müdürüm?
Oyunu bırak ulan. Konuş artık hadi. Nerede?
Teşhis doğru. Rehat bu.
Numara değil mi yine?
Evet.
Abi ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Tokma kafa.
Baba.
Üç ceset var.
Yanmış hepsi. Parmak izi çıkar mı?
Sanmıyorum. Doku örneği alıp D N A karşılaştırması yapacağız.
Emre, Cansu. Bunu görmeniz lazım.
Birileri sürekli ölüyor, biz arkalarından numara topluyoruz.
Hadi kalkın hemen çantamı alın.
Tamam. Hocam ne yapacağız?
Hemen çıkmamız lazım. Hemen çantaları alın hadi.
Tamam hocam. Uğur hocam ne oluyor?
Gidiyoruz Yener kardeş. Yeni geldin ama ne yapalım? Yine yol göründü. Kimsin sen hayalet? Andım olsun seni bulmadan ölmeyeceğim.
İnanamıyorum hala ya. Uyanınca niye aramadın? Selin abla niye haber vermedi?
Bir dur lan gelir gelmez ya.
Ya böyle bir gelme mi var ya? Aklımı aldım baba ya. Allah aşkına ya.
Oğlum nasıl gelseydim ya? Delirtme beni. Anlatacağım, hepsini anlatacağım. Bir sakin.
Bir zahmet ya, anlat.
Metin! <laughs>
Mesut amca ben rüyada mıyım ya?
Değil oğlum değil ya.
Çok şükür. Aa, gelenlere bakın.
Mesut!
Oo!
Kardeşim benim.
Müdürüm! Müdürüm!
Aslanım! O aslanım!
<laughs>
Şükür kavuşturana be kardeşim.
Sağ olasın, sağ olasın, eyvallah.
Oh be! Oh be!
Rıza baba.
Gel ulan buraya gel.
Baba.
Bana ömrüme iki yıl borcum var biliyor musun?
Senin borcun ödenmez Rıza baba.
Allah'ın cezası.
Anlatman gereken çok şey var biliyorsun değil mi?
Sözüm söz. Hepsini anlatacağım. Ama önce bir yer uğramam lazım.
Nasıl? Ne oluyor?
Nereye? Nereye?
Metin!
Ne oluyor lan? Aa!
Anlatacağım, anlatacağım hepsini.
Aa!
Anlatacağım.
Nereye baba?
Nereye oğlum?
Nereye gidiyorlar?
Ah ah ah. Ulan Nazike sana da başlayacağım. Pabucuna da. Oh, yatmış gitmiş herkes. Evet. Ben, ben geldim. Kız erkenden yatmışsın. Kız erkenden yatmışsın ha. <laughs> Oh mis gibi de kokmuşsun. Oh deri. Kız sana neler oldu böyle? Ha?
Hüsnü! Hüsnü!
Hüsnü. Hüsnücüm kendine geldi. Hüsnücüm daha iyi misin canım?
Bilmiyorum ki kabus mu diyeyim, rüya mı diyeyim.
Ay gündüz niyetine Hüsnü.
Sorma sorma yani. Böyle kanlı canlı bir anda gördüm Mesut'u.
Böyle deri deri yelek falan vardı üstünde. Deri yelek vardı üstünde. Ya geçen de sesini duydum ben bunun.
Aa, nerede, ne zaman?
Burada balkondaydım. Vallahi çok kötü oldum ha. Ay bir şey mi oldu ki adama <coughs> böyle gelip gelip görünüyor bana.
Ay, Deme, deme.
Ha? Haberi mi geliyor böyle ta oralardan?
Ay Allah korusun.
Öldüm, Öldü Ay.
Deme öyle Hüsnücüğüm.
İyidir baba, yoktur bir şey, iyidir.
Evet.
Ay Selin'i mi arasam? Telefonum nerede? Kaçtı orada saat şimdi?
Baba iş çıkarma gece gece. Yarın ararsın sağlam kafayla.
Canım yorma kendini.
Ha.
Bak sarsıldın zaten.
Varken de sarstı. Yokken de sarsıyor bak. Ne adam ya kardeşim ya. Ah Mesut'um benim ya. Ah ustam benim.
Ağlama, ağlama.
ah odunum benim ya. Bak yine duyuyorum sesini. Yine duyuyorum işte.
Odunun sana kurban olsun. Çoban spor.
Ay, kocam kocam.
Ya
baba. Odunun sana kurban olsun. Kalk lan kalk. Kalk. Kalk lan kalk.
Gene gitti. Yapma dedim sana.
Oh, bu sensin değil mi? Oğlum sensin değil mi lan sahiden? Bak bak bana bak.
Benim lan benim. Vallahi benim.
Allah'ıma şükürler. Allah, Allah'ıma şükürler olsun. Aslanım benim be. Ah, ah. Altıma sıçtım oğlum.